Bugün 13 Ekim 2025 Pazartesi, ben Derya Efe, Avrupa Haber'e başlıyoruz. Değerli izleyenler, Avrupa'nın birçok kentinde Gazze'de ateşkesin ardından Filistin'e destek gösterileri düzenlendi. Berlin'de 16 bin kişinin katıldığı yürüyüşte İsrail'in politikalarına tepki gösterilirken Almanya'nın silah desteği de protesto edildi. Bern, Londra, Roma ve Atina gibi şehirlerde de binlerce kişi Filistin için özgürlük ve adalet çağrısı yaptı.
Avrupa'da Filistin'e destek gösterileri sürüyor. İsrail'in 2 yıldır Gazze'de sürdürdüğü soykırımın ateşkesle sonuçlanmasının ardından Avrupa'nın birçok kentinde Filistin'e destek yürüyüşü düzenlendi. İsrail'in Gazze ve Batı Şeria'daki işgal politikalarına tepki gösteren protestocular, "Filistin adil ve özgür olana dek protestolarımızı sürdüreceğiz" mesajı verdi. Gazze'de ateşkes sonrası Almanya'nın başkenti Berlin'de 16 bin kişi Filistin'e destek gösterisinde buluştu. Gazze için birlik çağrısıyla yapılan gösteride Filistin için özgürlük ve adalet talebiyle gösteri düzenlendi. Berlin'deki tarihi Brandenburg Kapısı önünde bir araya gelen göstericiler Filistin bayrakları ve pankartlar taşıdı, Gazze'ye destek sloganları attı. Yürüyüş öncesi yapılan konuşmalarda Gazze'deki sivil ölümlere tepki gösterildi. İsrail'in sivil halkla birlikte sağlık çalışanlarını, gazetecileri ve yardım kuruluşu çalışanlarını da öldürdüğü belirtildi. Konuşmalarda İsrail soğukkanlı bir katil olarak tanımlandı. İsrail'e silah sevkiyatı nedeniyle Alman hükümetine tepki gösterildi. Konuşmaların ardından yürüyüşlerine başlayan göstericiler Alman Federal Meclisi ve Başbakanlığın önünden geçerken seslerini daha da yükseltti. Almanya'nın İsrail'e olan desteğine tepkilerini dile getiren göstericiler yürüyüş sırasında cep telefonlarının ışıklarını açarak Gazze'ye ışık olalım mesajı gönderdi. Gösteri sırasında zaman zaman polisle katılımcılar arasında gerilim yaşandı. Berlin polisi biri 10 yaşında çocuk olmak üzere 36 kişiyi gözaltına aldı. İsviçre'nin başkenti Bern'de düzenlenen Filistin destekçisi ve İsrail karşıtı gösteriye binlerce kişi katıldı. Ellerinde Filistin bayrakları taşıyan göstericiler Özgür Filistin ve Nehirden Denize Özgür Filistin sloganları attı. Polis Federal Parlamento binasına yürüyüşe geçen protestoculara müdahale etti. Avrupa'da İngiltere'nin başkenti Londra, İtalya'nın başkenti Roma ve komşu ülke Yunanistan'ın başkenti Atina olmak üzere pek çok ülkede Filistin halkı ile dayanışma için benzer gösteriler düzenlendi. Filistin için özgürlük ve adalet mesajları verildi.
Gazze'de soykırımın ardından geriye enkaz ve gözyaşı kaldı. 2 yıl boyunca bombalanan topraklarına geri dönen Filistinliler her yerin harabeye döndüğü büyük bir yıkıntıyla karşılaştı. Filistinliler yaşanan tüm acılara rağmen geleceğe umutla bakıyor.
Bir tarafta savaşın bitişiyle yaşanan mutluluk, diğer tarafta ise yıkımın boyutlarının acı verici tablosu. İşte soykırımcı İsrail'in koca bir şehri enkaza çevirdiği Gazze. Gazze'deki ateşkesin yürürlüğe girmesiyle Filistinliler aylardır hayalini kurdukları eve dönüşü gerçekleştirmek için yollara döküldü. Fakat Gazze'lilerin eve döndüklerinde gördüğü tek şey göz alabildiğine uzanan bir yıkımdı.
هذه القعدة انك انت.
Sadece burası bile insanın içini parçalıyor. Evinizin, anılarınızın, işinizin, okulunuzun, tüm dünyanızın yerle bir olduğunu hayal edin. Gelecekten bekleyecek hiçbir şey yok. Daha önce de savaşlar yaşadık ve bazı insanlar tazminat alamadı. Bunu ne telafi edebilir ki? Evimin taşları tüm dünyaya bedel. Bunu bana nasıl telafi edebilirsin ki? Bu bedeli hepimiz kanımızla, anılarımızla, hayatlarımızla, tüm dünyamızla ödedik.
Soykırımcı İsrail ordusu işgal ettiği bölgelerde taş üstünde taş bırakmadı. Gazze'ye 200 bin tondan fazla bomba attı. Bu miktar İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya atılan bombanın neredeyse 14 katı büyüklüğünde.
أنا محمد حرب أبو الريش العمر.
Burada sanki tsunami ya da 10 büyüklüğünde bir deprem olmuş gibi. Yürünecek yol, oturulacak ev yok. Kanalizasyon ve su şebekesi, camiler, okullar hepsi gitmiş. Burada yaşamak çok zor olacak. Çünkü yaşam için gerekli hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir hayat emaresi kalmayan bölgede Filistinliler yeni bir hayat kurmanın peşinde. Öyle ki Gazze'de çocuklar hariç kimse ateşkesin sevincini bile yaşayamadı. Gazze halkı şimdi yaklaşan kışla birlikte hayatlarını nasıl yeniden kuracaklarını düşünmeden yapamıyorlar. Gazze'liler kırılgan ateşkese ve soykırımcı İsrail'in tahribatına ve bunca karamsarlığa rağmen içlerinde umudun ışığını taşıyorlar. Gazze'lilerin şimdi tek hedefi ülkelerini yeniden inşa edip özgürce yaşamak.
Fransa'da siyasi kriz sürerken Cumhurbaşkanı Macron tarafından yeniden atanan Başbakan Sébastien Lecornu bir haftada ikinci kez hükümeti kurdu. Lecornu yeni kabinenin yıl sonuna kadar bütçeyi sağlama hedefiyle oluşturulduğunu belirtti. Muhalefet ise bazı isimlerin hükümete katılmasına sert tepki göstererek ihraç ve güvensizlik oylaması çağrısında bulundu.
Siyasi krizin yaşandığı Fransa'da bir haftada ikinci kez hükümet kuruldu. Fransa'da hafta başında istifa eden ve daha sonra Cumhurbaşkanı Macron tarafından yeniden başbakan atanan Sébastien Lecornu yeni hükümeti kurdu. Başbakan Lecornu yaptığı açıklamada yıl sonundan önce Fransa'ya bütçe sağlama misyonuna odaklı bir hükümet kurulduğu ifadelerini kullandı.
Kişisel ve partizan çıkarların üstünde davranarak hükümette yer alan herkese teşekkür ettiğini dile getiren Lecornu, tek önemli şeyin ülkenin çıkarları olduğunu vurguladı. Lecornu, kabinesindeki Macron'un merkezci kanadından ve muhafazakar müttefiklerinden isimlere yer verirken, önceki hükümetlerde görev almış figürlerin yanı sıra siyaset dışından bazı isimleri de dahil etti. Kabinenin açıklanmasının ardındansa hükümete muhalefetten tepkiler ardarda geldi. Muhafazakar Cumhuriyetçiler Partisi hükümete katılmayı kabul eden 6 üyeyi ihraç edeceğini açıkladı. Aşırı sağcı lider Marine Le Pen, hükümete karşı güvensizlik oylaması çağrısında bulunacaklarını bildirdi. Başbakanlık ofisinden yapılan açıklamada iktidar devir tesliminin ölçülü, basına kapalı ve misafirsiz olacağı belirtildi. Fransa'da 5 Ekim'de yeni hükümeti kuran Lecornu, hükümete gelen tepkiler üzerine bir gün sonra istifa etmişti. Macron 10 Ekim'de Lecornu'yu yeniden başbakan atamıştı.
Almanya'da koalisyon hükümetinin çalışma saatlerini uzatma ve sosyal yardımlara kısıtlama planı büyük tepki çekti. Kamu Hizmetleri Sendikası Başkanı Frank Werneke, işçilerin haklarını gasp ettirmeyiz, hükümet bizi genel greve zorlamasın dedi.
Almanya'da sendikalar günde 8 saat olan çalışma sürelerinin uzatılması planlarına karşı çıktı. Alman Kamu Hizmetleri Sendikası ekonomik durgunluğun faturasının işçilere ve dar gelirlilere çıkarıldığını öne sürerek geri adım atılmadığı takdirde genel greve gidileceğini ilan etti. Kamu Hizmetleri Sendikası Başkanı Frank Werneke yaptığı açıklamada işçilerin haklarını gasp ettirmeyiz, hükümet bizi genel greve zorlamasın ifadelerini kullandı. Sendika başkanı çalışma süresinin 8 saatin üzerine çıkarılmasının iş yasalarına aykırı olduğunu da vurguladı. Hükümetin işsizlere daha küçük konutlara taşınma zorunluluğu getiren planlarını da eleştiren Werneke, birkaç istismarcı yüzünden herkes cezalandırılmamalı ifadelerini kullandı. Alman Sendikalar Birliği Başkanı Yasmin Fahimi de hükümeti uyararak sosyal yardımlarda yapılacak kısıntıların toplumda bölünmelere yol açabileceğini söyledi. Fahimi, yalnızca sosyal yardımları kısmak çözüm değildir, bu yaklaşım toplumsal bütünlüğe zarar verir ifadelerini kullandı. Fahimi ayrıca hükümeti mini sorunlara odaklanmak yerine ekonomiyi canlandıracak köklü politikalar üretmeye çağırdı.
Almanya elektrikli araç pazarını canlandırmak için düşük gelirli yurttaşlara yönelik yeni bir destek paketi hazırladı. Hükümet çevre dostu ulaşımı teşvik ederken otomotiv sektörünü güçlendirmeyi hedefliyor.
Almanya'da düşük ve orta gelirli hanelere elektrikli araç desteği verilecek.
Başbakan Friedrich Merz liderliğindeki hükümet, çevre dostu ulaşımı yaygınlaştırmak ve otomotiv sektörünü güçlendirmek amacıyla 3 milyar euroluk teşvik paketi üzerinde uzlaştı. 3 milyar avroluk teşvik paketiyle düşük ve orta gelirli haneler 2029'a kadar sıfır emisyonlu araç alımlarında mali destekten yararlanabilecek. Başbakan Merz, Berlin'de yaptığı açıklamada Alman otomotiv sanayinin güçlü bir geleceğe sahip olması için tüm imkanlarımızı kullanacağız dedi.
In Israel macht uns Mut. Hier gibt es offensichtlich eine große Chance in den nächsten Stunden schon zu einer Übereinkunft.
Hükümetin verdiği teşvik paketi kamuoyunda da olumlu karşılandı. Teşvik paketi hem düşük gelirlileri desteklemek hem de Almanya'da zor bir dönemden geçen otomotiv sanayini canlandırma çabalarının önemli bir parçası olarak görülüyor.
Gaziantep, tarihe, kültürlere ve medeniyetlere beşiklik etmiş bir şehir. Güneydoğu Anadolu'nun bu kadim kenti kültür, dayanışma, çevre ve gelecek temelli çalışmaları nedeniyle 2025 Avrupa Ödülü'ne layık görüldü.
Gaziantep şehri Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi tarafından verilen 2025 Avrupa Ödülü'ne layık görüldü. Ödül, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen sürdürülebilirlik, çevre, kültür ve dayanışma temelli çalışmalar sonucu kente kazandırıldı. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi her yıl Avrupa idealini en aktif biçimde destekleyen şehirlerden birisine ödül veriyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen sürdürülebilirlik, çevre, kültür ve dayanışma temelli çalışmalar sonucunda Gaziantep 2025 Avrupa Ödülünü almaya hak kazandı. Ödül Gaziantep şehrine Şehit Kamil Devlet Tiyatrosu'nda yapılan törenle verildi. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Alt Komitesi üyesi Milos Konatarsa, Gaziantep'in insanların sıcaklığı, üretkenliği ve çalışkanlığıyla bu ödülü hak ettiğini belirtti. Ödül töreninde konuşan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, 2025 Avrupa Ödülü'nün Gaziantep'in kardeşlik ve dayanışma anlayışını desteklediğini söyledi.
Bu ödül kardeşliğin ödülüdür. Ana ayrı, baba ayrı, nasıl kardeş olunurun ödülüdür. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ve beraber olma ödülüdür. Biz birbirimizden çok şey öğrendik. Asya'nın Avrupa'yla, Avrupa'nın Asya'yla bu kardeşlik köprüsünden her birimizden alınacak çok ders olduğunu gördük.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Fuat Oktay da Gaziantep'in kardeşlik, dayanışma ve üretim anlayışıyla Avrupa Ödülünü hak ettiğini aktardı.
Vatandaşına, yani şehrin vatandaşına baktığımızda tek ses. Bütün paydaşlara baktığımızda belediye başkanlarıyla birlikte tek ses. O tek ses kardeşlik sesi.
Herhangi birisi sıkıntıdaysa, herhangi birisi dardaysa, herhangi birisinin yardıma ihtiyacı varsa Antep sağına ve soluna bakmadan, gücüm yeter mi yetmez mi diye düşünmeden ben varım demiştir.
Hollanda'da aşırı sağ gruplar hükümetin göç politikalarını protesto etmek için Amsterdam'da bir araya geldi. Gösteriye binlerce kişi katıldı ve sıkı göçmen politikaları talep edildi. Güvenlik önlemleri artırıldı. Bazı göstericiler gözaltına alındı.
Genel seçimlere hazırlanan Hollanda'da göçmen karşıtları bir kez daha meydanlara indi, hükümetin göçmenlere yönelik politikalarını protesto etti. Başkent Amsterdam'da hükümetin göç politikalarına karşı gösteri ve yürüyüş düzenlendi. Sağ görüşlü Hollanda Ayakta adlı grubun organize ettiği gösteriye binlerce kişi katıldı. Museumplein meydanında toplanan göçmen karşıtları ardından başkentte yürüdü. Ellerinde Hollanda bayrakları ve aşırı sağ gruplara ait flamalar taşıyan protestocular göçmen karşıtı sloganlar attı. Katılımcılar daha sıkı göç politikaları ve sığınmacılara yönelik kısıtlama tedbirleri talep etti. Yüzlerce kişi de faşizm ve ırkçılığa karşı bir gösteri için toplandı. Bu protesto tamamen barışçıl geçti. Kent yönetimi ise 3 hafta önce Lahey'deki göçmen karşıtı gösteride yaşanan şiddet olaylarını dikkate alarak kapsamlı önlemler aldı. Olası olaylara karşı Museumplein ve şehir merkezindeki birçok bölgeyi güvenlik riski alanı ilan etti. Polis protesto alanı ve çevresinde yoğun güvenlik önlemleri aldı. Göstericiler yürüyüşlerine Amsterdam şehir merkezindeki ara sokaklarda devam etti. Hükümetin göç politikalarına karşı düzenlenen yürüyüşün ardından çıkan olaylarda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Belçika'da küçük esnafa verilen 2000 avro tutarındaki mağduriyet primi desteği kaldırıldı. Türk işletmeleri de yakından ilgilendiren bu destek artık yalnızca tamamen kapanan işletmelere verilecek. Karar esnaf sendikaları ve muhalefet tarafından tepkiyle karşılandı.
Belçika'da küçük esnafa verilen 2000 euroluk destek kaldırıldı. Flaman hükümeti Türkleri yakından ilgilendiren küçük işletmelere yönelik uyguladığı mağduriyet primi sistemini sona erdirme kararı aldı. Yeni kararla bu destek yalnızca çalışmalar nedeniyle tamamen kapanmak zorunda kalan işletmelere verilecek. İnşaat döneminde büyük zorluklarla ayakta kalmaya çalışan esnaf artık bu yardımdan yararlanamayacak. Karar iş dünyasında geniş yankı uyandırdı. Esnaf sendikası ve muhalefet karara sert tepki gösterdi.
Bağımsız Esnaf Sendikası bu adımı yanlış bir tasarruf önlemi olarak nitelendirirken kararın hiçbir istişare yapılmadan alındığını vurguladı. Sendika bu kararla altyapı çalışmalarının tüm yükünün küçük işletmelerin üzerine yıkıldığını ifade etti. Müşteri giremeyen esnaf için bu primin önemli olduğunun altını çizen sendika, hükümetin 10 milyon euro tasarruf etmek için en küçük ve en kırılgan işletmelere verilen desteği kestiğini ve onları cezalandırdığını belirtti. Muhalefetteki Liberal Parti ise kararı çalışkan orta sınıfa atılmış bir tokat olarak değerlendirdi. Partiden yapılan açıklamada bu tamamen yanlış bir karar, hükümet bir kez daha çalışan ve üreten Flaman vatandaşına bedel ödetiyor denildi. Yaklaşık 40 bin küçük işletmenin bu destekten faydalandığına dikkat çekildi. Şimdiye kadar kamu altyapı çalışmaları nedeniyle iş yerlerine ulaşımın zorlaştığı durumlarda küçük işletme sahipleri Flaman hükümetinden 2000 euro tutarında destek alabiliyordu. Bu yardım mağduriyet primi olarak biliniyordu.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize avrupahaber@atvavrupa.tv adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.